Hepinize merhabalar. Bugün matematikte karenin ve dikdörtgenin çevre uzunluğunu hesaplama ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Açıklamamızı okuyalım etkinliğimizin. Bir kenar uzunluğu verilen kare modellerinin çevre uzunluğunu örnekteki gibi hesaplayınız. Karenin eğer bir kenarının uzunluğu belli ise çevre uzunluğunu hesaplamak çok kolay. Çünkü karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Burada iki yöntemimiz var. Ya kenar uzunluklarını teker teker toplarız, toplama işlemi kullanarak çevre uzunluğunu hesaplarız. Ya da çarpma işlemiyle 4 ile karenin bir kenarının uzunluğunu çarparak çevre uzunluğunu hesaplayabiliriz. Burada ikinci yöntemi, yani çarpma işlemi ile karenin çevre uzunluğunu hesaplamayı uygulayacağız. 3 santimetreymiş karemizin bir kenarının uzunluğunu, çevre uzunluğunu soruyor. 4 tane kenarı olduğu için 4 tane 3 santimetredir karemizin çevresi. 4 kere 3 12 santimetredir. İkinci karemizin bir kenarının uzunluğu 4 santimetreymiş. Bunun çevre uzunluğunu hesaplamak için 4 ile bir kenarının uzunluğunu çarpacağız. 4 kere 4 16 santimetredir. Bir kenar uzunluğu 5 santimetre olan karenin çevre uzunluğu da yine 4 ile 5'in çarpımıdır. 5 kere 4 20 santimetredir arkadaşlar. Kenar uzunluğu 7 santimetre olan, bir kenarın uzunluğu 7 santimetre olan karenin çevre uzunluğu da yine 7 ile 4'ün çarpımı kadardır. Yani 4 tane 7 santimetredir. 4 kere 7 de 28 santimetredir. Devam edelim. Bir kenarının uzunluğu 8 santimetre olan karenin çevresini hesaplamak için de yine 8 ile 4'ü çarparız. 8 kere 4 32 santimetredir bu karenin çevre uzunluğu. Bir kenar uzunluğu 15 santimetre olan karenin çevresi de yine 15 ile 4'ün çarpımı kadardır. Çok basit arkadaşlar karenin çevresini hesaplamak. Bir kenar uzunluğunu biliyorsak çevresini hesaplamak için o kenar uzunluğunu 4 ile çarpıyoruz. 15 ile 4'ü çarptığımızda 5 kere 4 20, 20'nin 0'ı elde var 2, 4 kere 1 4, 2 de elde var 6, yani 60 santimetre olarak buluruz. Bir kenarının uzunluğu 20 santimetre olan karenin çevresi de 20 ile 4'ün çarpımı kadardır. 0'ı görmeyecek olursak 4 kere 2 8, 0'ı sağına eklediğimizde 80 santimetre olarak buluruz. Bir kenarının uzunluğu 9 santimetre olan karenin çevresi de yine 9 ile 4'ün çarpımı kadardır. 9 kere 4 36'dır. 36 santimetredir. Şimdi aşağıdaki Bu sefer karelerin çevre uzunlukları verilmiş. Bize bir kenar uzunluğunu bulmamız söyleniyor. Çevre uzunlukları verilen kare modellerinin bir kenar uzunluğunu bulunuz. Çevre neydi arkadaşlar? Tüm kenar uzunluklarının toplamıydı. Karemizin 4 tane kenarı vardı ve bu kenarların hepsi birbirine eşit uzunluktaydı. Yani birbirine eşit 4 tane kenarın toplamı 20 santimetreymiş. Bu kenarlardan bir tanesini bulmak için ne yaparız? Toplam çevre uzunluğunu kenar sayısına yani 4'e böleriz. Çevre uzunluğu 20, kenar sayısı 4. 20'yi 4'e böldüğümüz zaman bir kenarının uzunluğunu bulmuş oluruz. O da 5 santimetreymiş. Öbür karemizde ise çevre uzunluğu 40 santimetreymiş. Bir kenarının uzunluğu soruluyor. 40'ı 4'e böldüğümüz zaman bir kenarının uzunluğunu bulmuş oluruz. 40'ı 4'e böldüğümüz zaman da bakın kolay bölmede yapabiliriz. 4'ü 4'e böldük 1, 0'ı bölüme ekledik. 10 santimetre diye buluruz. Çevresi 60 santimetre olan bir karenin bir kenar uzunluğunu bulmak için de 60'ı 4'e böleceğiz. 60'ı 4'e şu şekilde bölelim hadi beraberce. 60'ı 4'e bölelim. 6'nın içinde 4 bir defa var. 1 kere 4 4. 6'dan 4 çıktı 2. 2'nin içinde 4 yok. 0'ı aşağıya indirdim. 20 oldu. 20'nin içinde 4 5 defa var. 5 kere 4 20. Demek ki bir kenarın uzunluğu kaç santimetreymiş? 15 santimetreymiş arkadaşlar. Çevre uzunluğu 16 santimetre olan bir karenin bir kenarın uzunluğunu bulmak için de 16'yı kenar sayısına yani 4'e böleceğiz. 16'yı 4'e böldüğümüz zaman sonuç 4. Bir kenarın uzunluğu 4 santimetredir diye buluruz. Devam edelim. Çevre uzunluğu 36 santimetre olan bir karenin bir kenarın uzunluğunu bulmak için 36'yı 4'e böleceğiz. 36'nın içinde 4, 9 defa var. Demek ki bir kenarının uzunluğu 9 santimetreymiş. Bir kenarın uzunluğu 84 santimetre, özür dilerim. Çevre uzunluğu 84 santimetre olan bir karenin çevre uzunluğunu, kenar uzunluğunu hesaplamak için 84'ü ne yapacağız? Kenar sayısına 4'e böleceğiz. Bakın şurada kolaylıkla bölebilirim. 84'ü 4'e. 8'in içinde 4, 2 defa var. 4'ün içinde 4, bir defa var. Kaç çıktı sonucumuz? 21 çıktı. Bir kenarın uzunluğu 21 santimetreymiş. Çevresi 76 santimetre olan karenin bir kenarın uzunluğu bulmak için de yine 76'yı 4'e böleriz. Şurada bölelim 76'yı 4'e.
7'nin içinde 4 bir defa var. 1 kere 4 4. 7'den 4 çıktı 3. 3'ün içinde 4 yok. 6'yı aşağıya indirdim. 36'nın içinde 4. 9 defa var. 9 kere 4 36. Yani bir kenarının uzunluğu 19 santimetreymiş arkadaşlar. Çevresi 80 santimetre olan karenin bir kenarının uzunluğunu bulmak için de 80'i ne yapacağız? 4'e böleceğiz. 80'i 4'e böldüğümüz zaman 8'in içinde 4 2 defa var. Şu bölünenin birler basamağındaki sıfırı bölüme direkt yazarım. Kolay bölme yapmış olurum. Bir kenarın uzunluğu 20 santimetre olarak bulunur. Bu sayfada ise dikdörtgenin çevre uzunluğunu farklı yöntemlerle hesaplamayı öğreneceğiz. Aşağıdaki örneği inceleyiniz. Kenar uzunlukları verilen dikdörtgen modellerinin çevre uzunluğunu hesaplayınız demiş. 3 farklı yöntemle verilen dikdörtgenin çevresini hesaplamış. Birinci yöntemde bakın, ben size bu yöntemi tavsiye ediyorum. Birinci yöntem daha pratik. Bir uzun kenarla bir kısa kenarın uzunluğunu topluyoruz. 15 santimetreymiş uzun kenarı, kısa kenarı 5 santimetreymiş. 15 santimetre, 5 santimetre daha 20 santimetre. İki uzun iki kısa kenarı olduğu için bakın bir uzun kenarla bir kısa kenarın toplamı 20 ise şu geri kalan uzun kenarla kısa kenarın toplam uzunluğu da 20 olacak. Dolayısıyla dikdörtgenin çevresi 2 tane 20 santimetre uzunluğundadır. 20 ile 2'yi çarparak kısa yoldan 40 santimetre olarak buluruz. İkinci yöntemimizde ise iki tane uzun kenar olduğu için bir uzun kenarın uzunluğunu 2 ile çarparız. Uzun kenarların toplamı 30 santimetre. Bir kısa kenarın uzunluğu 5 santimetreymiş. 2 tane kısa kenar olduğu için 2 ile 5'i çarparız. Kısa kenarların uzunlukların toplamı da 10 santimetreymiş. Çevresini hesaplamak için uzun kenarın uzunluklarıyla kısa kenarların uzunluklarını toplarız. 30 ile 10'u topladığımız zaman çevre uzunluğu 40 santimetre olarak bulunur. Üçüncü yöntemde tüm kenar uzunluklarını alt alta yazıp toplarız. 15 santimetre, 15 santimetre uzun kenarlar, 5 santimetre, 5 santimetre kısa kenarlar. Topladığımızda hepsini 15, 15 daha 30, 5 daha 35, 5 daha 40 santimetre olarak dikdörtgenin çevresini hesaplamış oluruz. Siz hangi yöntemle yapmak isterseniz yapabilirsiniz ama ben size birinci yöntemi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Bakalım şimdi örneklerimize. Aşağıda modellenen dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını birinci yöntem ile bulunuz demiş. Bakın uzun kenarla kısa kenar uzunluklarını toplayacağız. 22, 7 daha 29. Sonra 29 ile 2'yi çarpacağız. Bakın uzun kenarları, kısa kenar uzunlukları toplandı 29. 29 ile 2'yi çarptığımız zaman sonuç 58 santimetre olarak bulundu. İkinci alıştırmaya bakalım. Uzun kenar uzunluğu 14, kısa kenar uzunluğu 5'miş. 14 santimetre ile 5 santimetreyi topladığımız zaman 19. 19 ile 2'yi çarpacağız. Çünkü bir uzun kenarla bir kısa kenar daha var. Onların uzunluğu da 19 santimetre. 2 tane 19 santimetre toplam 38 santimetre ediyor. Üçüncü alıştırmaya baktığımız zaman uzun kenarın uzunluğu 18, kısa kenar uzunluğu 11 santimetreymiş. Uzun kenar uzunluğu ile kısa kenar uzunluğunu toplayacağız. 29 santimetre yapıyor. 2 tane olduğu için uzun kenar ve kısa kenardan 29 ile 2'yi çarpacağız. 29 ile 2'nin çarpımı bakın birinci alıştırmada da olmuştu aynı işlem. 58 santimetre olarak bulduk. Bir diğer alıştırmada uzun kenar uzunluğu 25 santimetre, kısa kenar uzunluğu 14 santimetreymiş. Bu uzunlukları topladığımız zaman 39 yapar. 2 ile çarparsak 39'u da 39 ile 2'yi çarptığımız zaman 2 kere 9 18'in 8'i elde var 1. 2 kere 3 6, 1 de elde var 7, yani 78 santimetre olarak çevre uzunluğunu hesaplarız. Diğer bir alıştırmada uzun kenar uzunluğu 47 santimetre, kısa kenar uzunluğu 18 santimetre. 47 ile 18'i toplayalım. 47 ile 18'i topladığımız zaman 65 santimetre yapıyor. 2 tane uzun 2 tane kısa kenar olduğu için 65 ile 2'yi çarpacağız. 2 tane 65 130 santimetre yapıyor. Bu dikdörtgende de yine aynı şekilde uzun kenar uzunluğu ile kısa kenar uzunluğunu toplayacağız. 55 ile 34'ü topladığımız zaman 89 yapıyor. Çevre uzunluğunu bulmak için de 89 ile 2'yi çarpacağız. 89 ile 2'yi çarptığımızda bakın 2 kere 9 18'in 8 elde var 1. 2 kere 8 16, 1 de elde var 17, yani 178 santimetre olarak bulduk. Aşağıda dikdörtgenlerin çevrelerini bu sefer ikinci yöntem ile hesaplayacağız. Neydi ikinci yöntemimiz? Uzun kenarın uzunluğunu 2 ile çarpıyoruz. Kısa kenarın uzunluğunu 2 ile çarpıyoruz. Ve bu uzun kenar uzunlukları ile kısa kenar uzunluklarını topluyoruz. Şimdi dikdörtgenimizin uzun kenarı kaç santimetreymiş? 25 santimetre. Kısa kenarın uzunluğu da 14 santimetre.
İki tane uzun kenar olduğu için uzun kenarların uzunluklarını bulmak için 2 ile 25'i çarpacağım. 2 tane 25 50. 2 tane kısa kenar olduğu için kısa kenar uzunluğu 14. 14 ile 2'yi çarpacağım. 2 tane 14 28. Daha sonra bu 50 ile 28'i topladığımda toplam çevre uzunluğunu 78 santimetre olarak bulacağım. Evet. Burada da aynı şekilde iki tane uzun kenar olduğu için bir uzun kenarın uzunluğu yani 15 santimetreyi 2 ile çarpacağım. 2 tane uzun kenarın uzunluğu 30 santimetre yapıyormuş. Bir kısa kenarın uzunluğu 8 santimetre ise 2 tane olduğu için kısa kenardan 2 tane 8 santimetre yapar. O da 16 santimetre yapıyor. Uzun kenar uzunluklarının toplamı 30 santimetre. Kısa kenar uzunluklarının toplamı 16 santimetre. Bu ikisini topladığımızda yani uzun kenarların uzunluklarıyla kısa kenarın uzunluklarını topladığımızda dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulmuş oluyoruz. O da 46 santimetre yapıyor. Diğer bir alıştırmamızda uzun kenar 25 santimetre, kısa kenar 13 santimetre. Uzun kenar uzunluklarının toplamı 2 tane 25 santimetredir. 2 tane 25, 50 santimetre. Kısa kenar uzunluklarının toplamı da 2 tane 13 santimetredir. 2 tane 13, 26 santimetre. Dikdörtgenimizin çevresinin uzunluğunu hesaplamak için de bu 50 ile 26'yı yani uzun kenar uzunluklarını ile kısa kenar uzunluklarını toplayacağız. Topladığımızda 50, 26 daha 76 yapacak arkadaşlar. Burada yanlış yazılmış. Şu 76 olacak. 76 santimetredir. Devam ediyoruz. Bu dikdörtgenin uzun kenarı 35, kısa kenarı 29 santimetre uzunluğundaymış. İki tane uzun kenar olduğu için uzun kenar uzunluklarının toplamı 2 tane 35 santimetre, o da 70 santimetre yapar. Kısa kenar uzunluklarının toplamı da 2 tane 29 santimetre, o da 58 santimetredir. 29 ile 2'yi çarptığımızda bakın 2 kere 9. 18'in 8'i elde var 1, 2 kere 2 4, bir de elde var 5, yani 58 santimetre olarak buluruz. 70 santimetre ile 58 santimetreyi topladığımızda ise 128 santimetre olarak dikdörtgenimizin çevresini buluruz. Bu dikdörtgenimizde uzun kenar 54 santimetre, kısa kenar 11 santimetre olarak verilmiş. 2 tane 54 santimetre, 54 ile 2'yi çarptığımız zaman 108 santimetre, 2 tane 11 santimetrede 2 tane 11, 22 santimetre olarak bulunmuş. Daha sonra uzun kenar uzunluklarının toplamı ile kısa kenarlarının toplamını yani 108 ile 22'yi topladığımızda dikdörtgenimizin çevresini hesaplamış oluruz. O da 130 santimetre olarak bulunur.
Son alıştırmamız, videomuzun sonuna geliyoruz artık. Bir uzun kenarı 75 cm, kısa kenarı da 45 cm olarak verilmiş. İkinci yöntemle yapıyoruz arkadaşlar. Uzun kenar uzunluklarını topluyoruz ya da buluyoruz önce. Bir uzun kenar, yani 75 ile 75'i toplayarak da yapabiliriz. Ama çarpmak daha pratik olduğu için çarpıyoruz. 2 tane 75 cm 150 santimetredir. 2 tane 45 santimetre de 90 santimetredir. 150 santimetre ile 90 santimetreyi topladığımızda bu dikdörtgenin çevre uzunluğu 240 santimetre olarak bulunur. Evet arkadaşlar, bu videomuzda kare ve dikdörtgenin çevre uzunluklarını farklı yöntemlerle hesaplamayı öğrendik. Aynı zamanda çevre uzunluğu verilen bir karenin bir kenarının uzunluğunu hesaplamayı da öğrendik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.